Berkaycığım yukarıdan Blue'dan başla da yardım edeyim sana. <laughs> Hızlı dön kardeşim.
Tamam kanka. <laughs> Biz bu maçı kazanalım. Gelecek bütün maçları kaybetsek de okey kardeşim. Bir şey geliyorsa sen de gelsin. <laughs> O aklıma geldi.
Tamam da abi niye götümden çıkıyor Berkay? <laughs>
<laughs> Şimdi sen burada bekle.
Niye
Sen bekle, ben geliyorum. Lan bir dakika lan, ben bunu neden buraya attım?
Allah.
<laughs> Allah benim belamı vermesin.
Ya senin beynin.
<laughs> Ezbere oyun oynarsanız böyle olur. Gitme, gitme buradan.
Tamam kardeşim kazanacaksın tamam.
En çok oyunu kazanmak ben istiyorum.
Anladık.
Bilemezsin kardeşim.
Abi bu arada solo Morgana ya Allah'ım. Benim Q'nun gidiş yönü. Halis mi?
Halis kardeşim. Ay eyvallah yavrucum.
Tamam kardeşim yeter sana bu kadar.
Ben full clear atacağım bu arada böyle.
Hadi.
Yavaş yavaş çayınızı yudumlayın.
Giderken bir.
Ben de kardeşim bir yandan.
Berkay.
Benden gank mank iste. Ben hiçbir şey isteme ya. Bana bir şey söyleme.
Berkay bak 1 milyon kaybettim kardeşim, haberin olsun.
Ne istiyorsun benden?
Senin çarkına
Ben de mi kaybedeyim kardeş?
kaybet.
<laughs> Ben kaybedemem kardeşim.
Ya abi adam deli gibi W atıyor kafayı. <laughs>
<laughs> Kanka istersen gel benimle jungle'dan.
Oğlum ne?
Yardım et bana.
Ne alaka solo Morgana ne alaka abi yani bunu hangi kafayla yapıyor? Az sonra tek yiyeceksin.
Sana ne kardeşim ya? Allah. Ah.
Çocuğun manası bitti de. Acaba jungle nerede?
10 yıl sonra ben.
Bizim Veigar öldü bu arada.
Hala jungle dönüyorum. Ölmek yok. Ölmek yok.
Acı yok Raki.
Oğlum var ya. Delireceğim. Amumu kanka burada.
Tamam. Her şey aşağıda.
Ben değilim.
İyi. Aga ben bir base atacağım ya.
Katıl alalım. Ne yapıyor lan bu?
Gerçi yok. Şu botu bitireyim öyle atayım.
Botta da takılmayacağım ya. Bakın kardeşim. Adamlar zaten güçlü. Ben kendimi güçlendirmeye çalışacağım. Ben bir 15 level olduğum zaman sahaya ineceğim böyle boss gibi. Allah seni kahretmesin. Nasıl o? Oğlum adam full HP.
Abi şey Q atar geri çıkarım <laughs> diye. Tamam.
Atamadın galiba.
Atamadım kanka, Q çaktı kafama.
NT diyelim kardeşim. Neyse ben...
NT aynen.
Iy, oğlum çok fazla stun lan bunlar.
Aynen kral.
Ölme lan birader.
Oğlum geldim bu arada mide. Çocuk terse kaçıyor.
Ben baitlemeye çalışayım mı? 5 oldu.
Çalış.
Ben de 5 olacağım.
Hop.
Bak ulti atacağım sana. Devam et sen devam et.
Gel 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 gel. Helalsin.
Aa, oğlum var ya bak durmaz.
Helalsin. Sensin.
Ağzından öpeceğim seni. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Gel buraya.
Oğlum daha yengeni öptürmedim terbiyesiz herif.
<laughs>
Neler diyorsun ya?
Kardeşim. Siftah benden, <laughs> bereket Allah'tan mı olur bilemiyorum.
Tabanca. <laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bereket kimden bilemiyorum.
Neler diyorsun kardeşim, saçma saçma konuşma.
<laughs>
Defol git başımdan. Ben bu halden sonra çıkıyorum abi. Bu nedir ya? Ne namusumuz kaldı ne ırzımız kaldı birader.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Normalde ben de çıkacaktım. Ta ki bu <laughs> öpüşme olayından önce kardeşim. Neyse. Hoşuma gitti bu olay. <laughs>
<laughs> Kardeşim.
Yatırım sende. Bak bana bak çocuk. Neyse ya. Kaybedersek de senden alırız kardeşim.
Abi ben direkt civa falan bitireceğim ya.
Duydun değil mi? Kaybedersek sendeyiz.
Sen benden alırsın da bir şey. Kardeşim neyse.
<laughs> Öpücüğü aldım ya.
Neyse.
Şey vermesen de olur yakışıklı.
<laughs>
<laughs>
Fazlasını da alırsın sen, merak etme kardeşim.
Yok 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 isteme, gerek yok abi, sağ olasın. Düşünmen yeter. Düşünmesen de olurdu ama.
Aha. Ama Veigar'ı ipten alıyorum.
Oynayalım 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 oynayalım.
Hop.
Hop.
Aha lan. Hop.
Oy! Helal lan aslan parçası. Ben bota gank atacağım.
Öf be, ne ultiye bastı be koçum. <laughs> Koçum.
Oğlum saçmalama lan. Kesmesi bile okey yani bizim için. Düşman mısın lan?
Bizim Morgana yok kanka bu arada. Bir yere gangbang atar. Allah'ım hala ben yokum, yine kulenin altında bekliyor herif ya.
Ya babacım kesemedik ya.
Bu kadar kanser bir insan olmaz.
Oğlum ölmeyeyim.
Abi böyle bir insan.
Allah bot gibi belanızı vermesin ya. Bot lane. Çapulcu bot lane sizi ya. <laughs> Neyse NT diyelim. Draven sıkıntı. Ben bunu alsam ne olur acaba ya? Neyse geldim.
Amına uğradığını. Hayır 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 hayır.
Kes sen şunu lütfen.
Hayır. Ya. Of. Abi ne boş beleş adamsın sen ya.
Süpersiniz lan. Sıkıntı yok kanka bu arada.
Yemin ederim.
Ben yükseldim ha.
Bu kadar boş beleş bir çar yok ya.
Double alacağız buradan. Devam devam devam.
Kim ekledi oğlum bunu oyuna?
Ben bilmem kardeş.
Oy.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Bir tane daha alalım. Yok lan saçma. Lan çıkın lan, saçmalamayın.
Abi ben gidiyorum bota. Ben bota gidiyorum abi.
<clears throat> Lan şeyler oluyor boğazıma. Hayır hayır hayır, çıkın çıkın.
Tamam. Abi şu an iyi mi?
Ne? Ya öf ya, ne diyorsun ya?
<laughs>
Allah'ım ya. Kaydedin burayı da yengeye atalım babacım ya. Terbiyesizlik nedir ya? Bu terbiyesiz link.
Oğlum daha demin dudağımdan falan öpüyordun. Ne oldu?
Hoşumuza gitti. Bir daha mı öpsem?
Dudağımdan öptüğümde sıkıntı yok da ağzımdan öptüğümde <laughs> sıkıntı var birader.
<laughs> Terbiyesizlik yapmayın. Kuleniz geliyor Durmaz Bey.
Birader ben kaçayım buradan. <laughs> Abi ben kaçayım.
Sen ne yapıyorsun?
Berkay.
Bana Berkay deme.
Berkay bu adam beni kesiyor Berkay.
Fark etmiyor kardeşim ya. Adama taşısın diye şey yaptık.
Hayır gideyim. Gideyim.
Ölmeyin.
Kanka ölmedim. Berkay.
Oynar mıyız?
Berkay ölmedim.
3 kişi.
<laughs> Siz gidin oynayın birader, beni ilgilendirmez.
3. Hadi lan.
Oğlum çocuk ne tuttu lan? Oğlum neler yapıyor lan o çocuk?
Lan dur lan, Allah belamızı veriyor. Allah belanı. Keşke ultiyi kendime atsaydım. Neden onu attım ki? Anlamadım valla.
Birader orayı nasıl kaybettiniz ben onu anlamadım yalnız ya.
<laughs> Kanka adam 10.000 ya. Tek atıyor Draven.
Oha oğlum. O neymiş kardeşim?
Enti. Sıkıntı değil. Rakanımız kötü değil.
Vallahi ben geldim aşağıya.
Ejder'e oynarsak iyi olacak.
Ah, oğlum bir de Zhonya almış ya. Ya ne kanser bir herif lan.
Atla lan diyeceğim de. Oy.
O ne abi? Abi bizim bot çok kötü vurdurmuş bu arada ya Berkay.
Ya şu gelmese var ya kazanacağım ya. Ya sen neden hala yukarıdasın?
Abi,
Ya çok garip şeyler oldu arkadaşlar. Vallahi neyse, Rabadon bitti.
hocam, hocam kafa olmayınca böyle.
Daha güçlü olmasına gerek yok ki, adam amumu. Aa baron baron. Bırak lan adamları. Lan baron alırdık vallahi ya. Bak harbi.
Geldim kanka.
Ama savaşıyorlar ki ya. Baksana şuna.
Ne savaşsınlar?
No ya, no no.
Ben buradayım abi. Ben savaşmasınlar. Ben varken savaşmayın kardeşim. Ben yokken savaşırsınız değil mi?
Tamam çıkalım çıkalım çıkalım.
Abi.
Niye tutuyorsun be oğlum?
Oo. Oğlum adam Warmog. Benim Warmog'lar hiç öyle çalışmıyor kardeşim bu arada.
Adam iki tane vuruyor ha.
Ananı avradım. Yolda giderken bana tükürdü kardeşim adam.
Ha. Aa, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmüyor ya. Of ya. Hasar yok ki adam.
Oğlum adam hasar da yemiyor.
Hasar atamıyor. Aynen. Allah seni var ya kahretmesin.
Hala öldü lan. Veigar ne yaptı oğlum adama? Delete etti adamı. Delete tuşuna bastı.
Alalım şunu da bizim çocuk ölmesin.
Geliyor hop. S A E E Kanka kaç.
Allah var ya beni.
<laughs> Kanka kaç.
Kaçamayız oğlum. Bu nasıl bir gerizekalı bir hero ya. Ya mesela Veigar burada olsa vallahi alacağız bu fight'ı ya.
Neyse kankam ben.
Oğlum niye beyninizi kullanamıyorsunuz ya?
Yok kanka yok. Yok yok. Vallahi yok. Boş. Ve lane'ler pushlu.
Baron gidecek ya.
Şeyiz. Durumumuz iyi. Baron gitmezsen merak etme. Ben buradayım kardeşim. Yone de unbeatable.
<laughs> Aynen kardeşim. Tek sıkıntı bu Draven.
Aynen, inandık kardeşim.
10 saniyem var. Al lan oğlum.
O, oğlum.
Ama bu da yokmuş biliyor musun?
Ama olsan olur olmasan olur birader. Adam yanlışlıkla Q atsa bana. Anladın mı? İşim bitik yani. Ultim olsa belki bir denerdim ama. Yok abi.
Aldık ya. Kralınız gelsin lan.
Birader tuttum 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 tuttum. Tamam ya birader oynuyoruz bu oyunu kardeşim ya. Sana biliyorum da konuşuyorum Berkay ya.
<laughs> Oğlum sus sen, konuşma artık. Lan.
Ananı avradını.
15 olacağım hadi lan.
Oğlum yemin ediyorum ömürlük hasar stun atıyor çocuk ya.
Onu boş ver de. Ben bu kadar kasmışım tamam mı? 15 öyle olmuşum tamam mı kardeşim? Bu dakikadan itibaren kaybedersek yani ben ağzınıza bir tane tokadı koyacağım yani, öyle söyleyeyim.
Bu oyunu kaybedersek. <laughs>
Ya bu emek yani bambaşka bir seviyede yani şu an. Kadim var, lütfen ölmeyin de.
Nos main'leri anlıyor musun şu an?
Anlamıyorum. Kayle daha iyi bu arada ya. Daha keyifli. Bir de ben laning'de değilim ya. Daha az acı çektim. Sen de gel yavaştan.
Kardeşim ben bir base.
Sen de ölme lütfen.
Ben bir base. Ben bir base kardeşim. Çıkın oradan kardeşim.
Bu ne hareket ya? Ne yapıyorsunuz lan? Can atayım sana gel.
Bırak bırak o şeyde kalsın bırak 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 kalsın orada. Bak birden içeriye dalıyorum.
Girdiler.
Şeyi alıyorum çıkıyorum Draven'ı alıp.
Tamam mı? Sakin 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 sakin.
Tamam bir şey saldılar.
Red istiyorsan red al.
Okçular.
Aha.
Oğlum tuttum üçünü. Ananı avradını tutamadım. Tamam baltasını bozdum Berkay. <laughs> Çok iyi son yaptım kardeşim.
Canı bir ha. Aha.
<laughs> Baltasını bozdum.
Herkes işine bakıyor kardeşim.
Hacı. Kardeşim ya oynatıyoruz bu oyunu Berkaycığım ya. Subhanallah.
Vallahi aldık galiba.
Gördün mü nasıl başlattım fight'ı?
Kardeşim elinize kolunuza sağlık. Da ben korkuyorum ya.
Oğlum burada
Kademe dönelim ya.
gelsenize anasını satayım. Kadim alıyorum burada ya.
Al kardeşim, burada işin ucunda büyük ödül var. Sana hala elimdesin ya.
Kardeşim o büyük ödülü alabilmen için küçük ödülü de alman lazım, anladın mı?
Bir dakika. Tamam. Onu da alalım.
Şu oğlum yayının chatinde niye 4 kişi var?
Bir dakika oğlum.
Bak gördün mü?
Ah.
Draven güç zehirlenmesi kardeşim. Patladı Draven. Ben sana ne dedim Berkaycığım?
Ne dedin?
Gidelim oğlum.
Ya bak.
Biliyoruz da konuşuyoruz.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bizim takımda Veigar olmasaydı bence kaybederdik bu oyunu.
Yani doğru bilgi yayalım bunu abi.
Böyle bir muhabbet var. Çünkü arkadaşlar Veigar'ın W'su gerçekten çok sıkıntı. Kanser ya. Hani vallahi çok kanser. O yüzden hani mesela bir tane stun attığında üstüne garanti çökebiliyorsunuz. Başlayın abi. İşte Kayle'in gücü şu an ortada abi.
Neye başlayayım? Dur oğlum, neye başlıyorsun? Dur. Oo kardeşim canlar full. Oo can atıyorsun kardeşim.
O öldü adam.
O ne oldu oğlum çocuğa?
<laughs>
<laughs> Çocuğa ne oldu lan? Veigar ne yaptı oğlum çocuğa?
Ne yaptı bilmem de ben şimdi birine bir şey yapmak istiyorum.
Abi ben de artık düzgün bir ulti atabilir miyim? Maçın başından beri oğlum o kadar kötü oynadım ki bu maç Berkay. Ah lan Berkay.
Ben bakmıyorum kardeşim ya. Ben kazandık mı ona bakacağım.
Şimacım ya.
<laughs>
Allah'ım adam Zhonya abi bak bunu bilinçli bana yapıyorlar ha.
Benim hatam ya, belki keserdim onu. GG kardeşim.
Za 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 kesemedi ki.
<sighs> Güzel oyun kardeşim.
Hadi 500 lira nerede Bünyamin?
Yarın geliyormuş kardeşim. Yoldaymış. Uçağımız yolda. Uçak.
Nerede Bünyamin? 500 lira nerede? Abi MVP'nin benim olması lazım. Benim olmam lazım bu arada.
Ben mi olmuşum?
Sen olmuşsun kardeşim. Ayıp.
Direndim. Az bir dakika. Neydi o şarkı? Öyle bir şarkı var mıydı? <laughs> Var mıydı? Bakayım.
Unutursun.
İçim yana <laughs> yana.
İçin yana yana.